Merhabalar, ben Remax Karun Gayrimenkul'den Bekir Erkuş. Sizlere bugün arsa arazi yatırımları, gayrimenkul fiyatlarının gelişmesiyle ilgili dilim döndüğünce bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Şu anda biliyorsunuz ekonomik olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu ekonomik süreç dünyada daha önceden denenmedi diye bir takım itirazlar olmasıyla birlikte eğer tutma olasılığı olur ise ülkemizin refahı için enteresan bir dönem, enteresan bir güç dengesi haline gelebilir. Neden? Çünkü üretmeyen ülkeler tüketmeye mecburdur ve tükettikçe de kendi kaynaklarını bitirecektir. Üretme politikası doğru bir politikadır. Fakat bu politika 2002 yılından itibaren biraz gevşetilmişti. Özellikle 2004-2005 yıllarında hatırlayacağınız üzere döviz politikası güçlü Türk lirası ve güçsüz döviz ile idare ediliyordu. Bu ihracatçıları bir dönem çok zorlamıştı. Daha sonra buna ihracatçılar ayak uydurdu. Ayak uyduramayanlar ise hızlı para kazanma modeli olan inşaatçılığa ve gayrimenkul sektörüne yöneldiler. Bugüne geldiğimiz zaman üretim miktarlarımız azaldı ve kendi kendine yetmekte zorlanan ülkeler haline geldik. İthalata dayalı ülkeler halinde geldik. Bu politikanın değişmesi, imalatçı ve üreten bir toplum olma felsefesi doğrudur. Ancak bu modele de baktığımızda şöyle bir tehlikeyle karşı karşıya kalıyoruz. Orta gelir tuzağına yakalanmış olan ülkeler maksimum düzeyde üretim yapmasına rağmen 8.000 dolar kişi başı gelir seviyesini geçememektedir. Dolayısıyla siz ölçek ekonomisine geçseniz dahi ölçek ekonomisinde mücadele edeceğiniz ülkeler Çin, Hindistan gibi ülkeler olup bunların kişi başı gelirleri hala 8.000 doları geçememekte ve tüm dünyaya düşük kaliteli ya da ihtiyacı olan malzemeyi üretip düşük teknoloji malzemeleri tüm dünyaya satmaktadır. Bunun karşılığında da kişi başı gelirleri 8.000 dolardadır. Eğer biz de düşük teknolojileri üretecek olur isek, bunlara yönelecek olur isek 8.000 dolar, 10.000 dolar seviyesini aşmamız zor gözüküyor. Bunlar bizi nasıl etkileyecek? Gayrimenkul piyasasındaki en önemli faktörlerden bir tanesi alım gücü. Eğer sizin alım gücünüz 20-25 bin, 30 bin dolar seviyelerine kişi başı çıkmaz ise şu anki yaşadığımız konjonktürden çok farklı bir dönem geçireceğimizi zannetmiyorum. Gayrimenkul sektöründe son dönemdeki artışlar evet devam edecek. Çünkü ham madde artıyor, dövize bağlı olan malzemeler ister istemez artıyor. Bu nasıl bir yansıma olacak? Özellikle arsa arazi fiyatlarında ya da kat karşılığı çalışmalarda eski dönemdeki %60 müteahhit, %60 arsa sahibi, %40 müteahhit, %50 arsa sahibi, %50 müteahhit dönemlerinin kapanma olasılığını görüyoruz. Çünkü maliyetler artıyor. Bu maliyetleri de karşılayabilmek adına müteahhitlerin payının daha fazla olacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Bununla birlikte fiyatlar yerinde durmayacak ama alım gücü azalacak. Alım gücünün artması için önümüzdeki 3 yıllık, 4 yıllık dönemde imalat kafasının, üretim kafasının devam etmesi gerekiyor. İmalat kafası devam ederken konvansiyonel ürünler haricinde yüksek teknolojinin üretilmesi gerekiyor ki satın alma gücü artsın. Satın alma gücü artmadığı takdirde bugün evimi çok iyi kiraya verdim diyen kişiler yarın bir gün evimin kirasını alamıyorum diye dert yanabilirler. Bugün evimi çok iyi fiyata sattım diyen kişiler yarın bir gün alacak mal bulamayabilirler. Dolayısıyla alım gücünün artması gayrimenkul sektörünün stabil olarak büyümesindeki en temel sebeplerden biri olacaktır. Ben Bekir Erkuş, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. İyi günler.